Yıllardır oyunculuk nedir gösteren insandı. Kimileri yolları kesişince farkına varırdı, kimileri ardına düşer, beraber yolları arşınlardı. Sahneye en çok yakışan sanat olan tiyatroyu icra edenler arasında adını altın harflerle yazdırandı kendisi. Gora'nın Bob Marley Faruk'u, Pardon'un Muzaffer'i, Kabadayı'nın Sürmelisi, Düğün Derneği'nin İsmail'i, seksenlerin Fehmi'siydi. Yaptığı işe büyük saygısı olan ve saygı arzuyla birleştiğinde peş peşe güzel işler çıkaran Rasim Öztekin'i tanıyalım şimdi.
Hazırlıksız yakalandık. Daha önceden haberimiz olsaydı etraftaki alacaklarımızı toplar, biz o düğünü yapardık. Kontrataktan gol yedik.
Bulunduğu ortamdaki herkesi gülmeden, mimik yapmadan, ünlü ünsüz kimseyi taklit etmeden, kısaca sadece hikaye anlatarak güldürme becerisine sahip doğal bir komedyendi. Bunun yanı sıra yeri geldiğinde ciddi olmasını da bilen bir kişiydi kendisi. Rasim Öztekin bin dokuz yüz elli dokuz yılında İstanbul'da doğdu. İstanbul Galatasaray Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesini bitirdi. Zekiydi, çalışkandı ve idealleri vardı. Sahne yaşamında ilk deneyimlerini yetmiş yedi yılında Kadıköy Halk Eğitim, İstanbul Akademik Sanatçılar Topluluğu ve Nöbetçi Tiyatro'da amatör çalışmalarla edindi. Profesyonel tiyatroya ise seksen yılının Kasım ayında Ferhan Şensoy'un Orta Oyuncular Topluluğu'nda başladı. Bu tarihten itibaren doksan iki yılına kadar, yani on iki yıl boyunca bu tiyatronun Şahları da Vururlar, Kahraman Bakkal, Süpermarkete Karşı, İçinden Tramvay Geçen Şarkı, İstanbul'u Satıyorum, başta olmak üzere bütün oyunlarında oynadı.
Sana kapuska mı gelmiş? Şansına küs. Nasıl be, sana ne gelmiş? Portakallı ördek.
İnsanı insanca ve insanla anlatan bir sanat dalı olan tiyatro onun için tutkuydu. Edebi türler içerisinde en canlı, güzel sanatların diğer kollarından en fazla hayata yakın olanıdır tiyatro. Oyuncu oynarken her defasında, seyirci ise seyrettiği kadar yaşar. Bu büyük usta da tiyatroda devleşir. Baş karakterken de, yan karakterken de oyunun en can alıcı, en zevkli kısımlarında o vardır. Bir insanı her şeyiyle beğenme hakkını kullanacağımız nadir insanlardandır kendisi. Karakter oyuncusu arıyorsan Rasim Öztekin var. Komik adam arıyorsan Rasim Öztekin var. İyi sunucu ve samimi şov programı kime yaptırılır diyorsan Rasim Öztekin var.
Üstüne üstlük yeteneklerini çerezlik program, dizi ve filmlerle heba etmiyor. Seçtiklerinin hep elle tutulur bir yanı var. Ya da Rasim Öztekin olduğu için elle tutulur hale geliyorlar, bilemiyoruz.
Gel. Yavrum benim.
Ben rica ederim, namuslu bir erkeğim gardiyan hanım.
Rasim Öztekin'in tiyatro başarılarından ve oturmuş usta oyunculuğundan sonra gittikçe gelişen televizyon endüstrisinden payını alması kaçınılmazdı. Televizyonun ve televizyonculuğun popüler olduğu zamanlarda Nükhet Duru ve Demet Akbağ'la birlikte müzikomedi, Hülya Avşar, İbrahim Tatlıses, Demet Akbağ'la birlikte Mega Show programlarını yaptı. doksan dört yılında Gani Müjde ve Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı iki bin yetmiş birde Türkiye adlı müzikali sahneye koyup oynadı. yirmi dört Ocak iki bin on iki tarihine geldiğimizde ise T R T bir'de yayımlanmaya başlayan romantik komedi ve nostalji türündeki Türk televizyon dizisi olan ve efsaneleşmiş seksenler dizisinde rol aldı. Bu diziye denk geldiğiniz an gözlerinden kalp çıkarak seyredersiniz. Seyrettikçe hayata umudunuz artar. Her karakteri ayrı güzeldir. İlişkiler sıcacık, vefa dolu. Anneler anne, sevgililer sevgili gibidir. Sıradan insanların sıradan sevinçleri, hayata dair hepimizin hissettiği duyguları var bu dizide. Ne saçma sapan tesadüfler, ne entrikalar, ne yalılar, yatlar, katlar, ne de zengin holding sahipleri var. Bu dizi kendi halinde orta sınıfın eski günleri andığı hoş bir komedi. Rasim Öztekin de bu dizide dokuz yıl boyunca Fehmi rolünde oynamıştı. Çok doğaldı, çok izlenilesi ve samimiydi.
Ya pef ya.
Ya baba bu pöf deme bana. Baba bana pöf deme. Ya abuk subuk konuşma benimle. Rukiye!
Kalıbıyla mahallenin harbi abisi görüntüsü verir. Hangi duruşuyla bunu verir bilmem ama güven veren bir duruşu var adamın. Konuştukça mahalle abisi tipinden uzaklaşarak sözcüklerinin ağırlığı ve seçiciliğiyle efendiliği öne çıkar. Tedrisatındaki Ferhan Şensoy etkisi sözcüklerindeki cambazlıkta gizlidir. Lafın özü hoş adamdır. Fakat boş adam değildir. Efsanevi Kabadayı filminde eşcinsel rolünü canlandırmıştır. Bir insan bu kadar güzel mi rol yapar? Filmin en duygusal kişisi ve eşcinsel olmasına rağmen tabiri caizse en delikanlılarından biri. Yani demem o ki bu rolü o kadar iyi yapmış ki filmin zevkli dediğimiz her sahnesinde kendisi görünmektedir. Racon kesen kabadayılarla karşılaştırıldığında aslında onlardan daha delikanlı bir karakterdi. Televizyonda her gördüğümüzde de bizi kanal değiştirmekten alıkoyan çok çok nadir insanlardandır.
Sakalda artistik patinaj yapacaksın.
Kardeşim sizin saç tıraşı olmanız gerek.
Hayır, yalnız sakal.
Üstad Ferhan Şensoy'la sahnede gülmekten kırdırandır o. Sahnede kendisini seyretmeyenlere filmlerdeki hali komik gelir. Ama sahnedeki performansı ve rolleriyle daha komik olduğuna onu sahnede izlemiş herkes kanaat getirir. Fakat ülkemizdeki tiyatro izleyicisi olma eksikliği nedeniyle tiyatrodan ziyade film ve dizilerden tanınandır. Ülkemizdeki tiyatroların gelişememesi ve tiyatro izleyicisinin azlığı ise birbirine bağlıdır. Tüm tiyatroların seyirciler konusunda ortak kanısıysa tiyatroların bir şekilde desteklenmesi gerektiği ve böylelikle seyircilerin de gelişebileceğidir. Rasim Öztekin de bir tiyatrocuydu ve biraz da olsa Türk tiyatrosunda yaşanan olumsuzluklar onu televizyona itmişti. Ama ne olursa olsun, ne zaman bu adamı bir senaryonun parçası olarak görsek, o oyunun ya da filmin izlenebileceğine dair içimizde sonsuz bir güven oluşuyor.
Bana emanet edilen bu kavuğu Rasim Öztekin'e devretmekten gurur duyuyorum.
iki bin on altı yılında Türk tiyatrosunun güldürü geleneğinin nişanesi sayılan meşhur kavuğun devredildiği kişi olmuştu Rasim Öztekin. Bu gelenek bin sekiz yüz yetmişlerin son çeyreğinde tuluat oyuncusu ve tiyatro yöneticisi Kel Hasan Efendi ile başlamıştı. Orta oyununun ünlü simasıydı. İsmail Dümbüllü'nün ustasıydı. İsmail Dümbüllü'yü keşfetmesi ve ailesinden özellikle izin alması onu Türk tiyatrosuna kazandırmıştır. Kel Hasan Efendi oyunlarını ortalık yerde halk arasında oynar, toplanan bahşişin bir kısmını kendisi alıp kalanını ekibine dağıtarak geçimini sağlardı. Eskiden televizyon vesaire gibi iletişim araçları olmadığı için yegane eğlence sokak eğlenceleriydi. Ve Kel Hasan Efendi'nin bu alanda ciddi bir şöhreti vardı. İzleyicilerin arasından oyuna bakar ve uygun yerinden oyuna girerdi. Baştan sona doğaçlama olan orta oyununun bu kıvrak bir zeka gerektiren yapısı içinde Kel Hasan Efendi izleyen insanları güldürmesiyle meşhurdu. Kavuğunu devrettiği İsmail Dümbüllü orta oyununa ayrı bir hız kazandırmıştır. Daha sonra kavuk kendisine geçen Münir Özkul kavuğu Ferhan Şensoy'a verdi. O da her konuşmasında ustasına bağlılığını ifade etmesine rağmen sanat anlayışları arasında ciddi bir fark vardı. Ferhan Şensoy da kavuğu Rasim Öztekin'e devretmişti. O da dört yıl içinde kavuğu iki bin on yedi yılında Baba Sahne Tiyatrosu'nu kuran Şevket Çoruh'a devretti.
Oynadığı birçok filmde rollerinin hakkını fazlasıyla veren usta bir oyuncudur. Kabadayı, Pardon, Gora gibi filmler buna en güzel örneklerdendir. Sanatçı sıfatının tam karşılığını veren bir insandı. Herkesin çok sevdiği, her rolü çok iyi oynayan bir aktördü. Bazı sanatçılar vardır, saraylarda takılırlar, bazı sanatçılar vardır, halkın aynası olurlar. İşte Rasim abimiz halkın sanatçısı olandı. Birçok güzel insan gibi o da erkenden gitti bu dünyadan. Sanatçı gibi sanatçıydı. Her sanatçının olması gerektiği gibi muhalif, tarafsız, lafını esirgemekten çekinmeyendi. Huzurla uyu büyük usta.